Salam olsun benim sevgili milletime, salam olsun büyük Turan dünyamıza. Bugün sizlere azizlerim, Ulu Borçalım'ın Bolnis rayonunun Saraslı kendinde dünyaya gelmiş şair kardeşim Yaşar Çamaloğlu'nun Birleşek Biz Böyük Turan yaransın şiirini paylaşıram. Yaşar Mellim yazır ki Oğuz babam Türkler onun nevesi Müqaddəsdir bize onun töhvesi, icizlere gələr döyüş hevesi Dünyadakı bütün Türkler oyansın, Birleşek biz büyük Turan yaransın. Üç o bozuk oğuzlar da bir soydu. Vətən üçün gam tökməkdən nə ne doydu? Ulu Türkün tarihlerde ad koydu. Dünyada bütün Türkler oyansın. Birleşek biz büyük Turan yaransın. Kafirler de bazarmadı Türklerle. Kanlar töküp savaştılar hünerle. Devlet kurup çalıştılar illerle. Dünyadaki bütün Türkler oyansın. Birleşek biz büyük Turan yaransın. Bundan beri neçe nice devlet kurdular. düşmanları can evinden vurdular. Vatan için igit şehit oldular. Dünyadaki bütün Türkler oyansın. Birleşek biz büyük Turan yaransın. İslam için Kur'an'a yar oldular. Adaletin temelini koydular. Peygamberin dinini de yaydılar. Dünyadaki bütün Türkler oyansın. Birleşek biz büyük Turan yaransın. Göydə ay da bədirlənib doğamda, gecə yarısı hilal yarı olanda, qurtlar baxıb hilala qulayanda, dünyadakı bütün türklər oyansın, birləşək biz böyük Turan yaransın. Yaşaram, mən Ulu Türkün oğluyam, borçalıyam, el obama bağlıyam, borçalıyam, aralıyam, dağlıyam. Dünyadakı bütün türklar oyansın. Birleşək biz, böyük Turan yaransın. Birleşək biz, böyük Turan yaransın. Heçolsun sizlərə, sağ olun dostlar.